Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane podcast videosu çekmek istedim arkadaşlar ve evet, bu podcast videosunda ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda arka planda gördüğünüz kendim çektiğim bir gameplay arkadaşlar. Peki bu gameplay nereden geliyor? Arkadaşlar Facebook'un bir özelliği var. Kim belki de çok nadir kişilerin bildiği. Arkadaşlar Facebook'ta tarayıcı oyunları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar ve ben de arkadaşlar Facebook'un bu özelliğini, bu özelliğini kullanarak arkadaşlar bir tane tarayıcı oyunu oynadım arkadaşlar arka planda. Ve şu an arka planda da o şeyi tarayıcı oyununu göreceksiniz. Yani arkadaşlar e, tarayıcı oyunu kasıyorsa kusura bakmayın, bu benimle alakalı bir sıkıntı değil. Bu video programıyla alakalı bir sıkıntı. Yani ben de F P S akıcı arkadaşlar, ben de F P S akıcı ama neden, nedense video, video programı yüzünden akıcı değilmiş gibi gözüküyor. Çok değişik bir video programı var. Her neyse arkadaşlar. Şimdi gelelim o zaman arkadaşlar podcast videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşlar zaten söylediğim gibi bu bir podcast videosu. Biraz sohbet edeceğiz, çalacağız arkadaşlar. İlk şey, ilk şey sohbet konumuzu açayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz ki Minecraft ve Roblox'u bıraktım. Peki neden arkadaşlar? Arkadaşlar çünkü artık sarmıyor. Ne bileyim arkadaşlar artık yani sarmıyor. Sarmıyor derken ne bileyim artık yani eskisi gibi sarmıyor arkadaşlar. Me- mesela arkadaşlar Minecraft'ta Minecraft'ta şu an yaratıcı, yaratıcı bir içerik oluşturabilirim. Roblox'ta oluşturabilir miyim bilmiyorum. Gerçi Roblox'ta en son District Roblox'ta en son gerçi District Cascade oynamıştım arkadaşlar. Zaten videosu var. Şehrin içerisinde parkur yapıyoruz gibisinden. Yeni bir parkur oyunu arkadaşlar, her neyse. Ama arkadaşlar dediğim gibi Roblox ve Minecraft'ı bıraktım. Aynı şekilde Discord'u da bıraktım. Discord'un sadece niye giriyorum arkadaşlar? Arkadaşlar Discord'da sadece böyle YouTube kanalımın böyle YouTube kanalıma yüklediğim videoları Discord sunucuma paylaşmak için giriyorum arkadaşlar sadece Discord'da. Onun dışında arkadaşlar e, girmiyorum Discord'a. Yani bilmiyorum, Discord da sarmıyor. Sadece YouTube, Instagram ve Facebook'la idare ediyorum arkadaşlar. Zaten zaten Instagram çok eğlenceli. Facebook da o kadar eğlenceli değil gibi. Facebook'un Reels'ına bir şey giriyorum. Sadece dayanma sürem max iki üç dakika. Sonra hemen çıkıyorum ama Instagram'ın Reels'ı çok iyi arkadaşlar ya. Instagram'da durmadan yeni yeni Reels'lar keşfediyorum. Çok komik Reels'lar keşfediyorum. Tabii çoğu küfürlü de. Ama yine de Reels'ları güzel arkadaşlar, küfürlü olsa bile. Gerçekten. Abimle beraber keşfediyoruz. Abim de çok seviyor Reels'ı. Sevdiği Reels videolarını annem annemle bana atıyor. Şimdi detay vermeyeceğim. Sadece annemle bana attığını söyleyebilirim. Şimdi, şimdi detay vermeyeyim. Sonra kızabilirler bana. İşte o da sevdiğinden atıyor arkadaşlar. Gerçekten ama Reels'lar da çok iyi. Gerçekten çok komik. İnsanlar yaratıcı Reels'lar yapıyor. Her neyse. İşte Minecraft ve Roblox'u bırakınca bunlarla idare etmeye başladım arkadaşlar. Ve şöyle bir şey yapmaya karar verdim.
Bugün bir tane shorts, shorts videosu atacağım arkadaşlar ve shorts videosunun arka planına Mike, e, önce önceden çektiğim Minecraft videolarının görüntülerini koyacağım ve bir tane anket başlatacağım arkadaşlar. Minecraft ve Roblox'a geri döneyim mi diye ve Minecraft ve Roblox'a ne zaman geri döneceğim konusunda da bir tarih vermeyi düşünüyorum. Dün, dün birazcık aklıma gelir gibi oldu arkadaşlar. Düşünün arkadaşlar, sizin için Minecraft ve Roblox'a dönmek için bir şeyler çalışıyorum. Yoksa ben YouTube'a başlamasam etmesem hiç dönmem daha iyi arkadaşlar Minecraft ve Roblox'a. Kesin Blocksmc'dekiler, CraftRise'dekiler, Sonuncu'dakiler beni özlemiştir arkadaşlar. Ama özellikle Blocksmc özlemiştir. Çünkü ilk şey başladığım server. iki bin yirmiden beri e, böyle orta derece biliniyorum. Yani düşük derece ile orta derece arasında bir bilinirliğim var. Şimdi, şimdi çok da popülerim de demeyeyim yani. Egoist olmayayım. Her neyse. Bir diğer konumuz arkadaşlar. O kadar kafaya takılacak bir konu değil ama önemli de bir konu. Arkadaşlar e, okulum bana iki haftalık, bakın iki haftalık zorunlu ara tatil ders çalışma programı verdi arkadaşlar. Ve ben de arkadaşlar onuncu sınıfım. Ben de arkadaşlar onuncu sınıfım. onuncu sınıf olduğumdan ve e, seneye on birinci sınıfa geçeceğimden dolayı böyle bir program verdiler işte zorunlu arkadaşlar ve program yarından itibaren başlıyor arkadaşlar. Yani yirmi iki Ocak'tan itibaren bu program başlıyor. Yani arkadaşlar benim benim o şey programa uyup e, soru şey çözmem gerekiyor. Yani, yani ders çalışmam gerekiyor demeyeyim de arkadaşlar. Benim o şey programa uyup soru, soru çözmem gerekiyor. İşte programda günde ne kadar soru çözeceğimiz falan yazıyor arkadaşlar. Sadece arkadaşlar bakın sa-, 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 e, din, sadece pazar günü dinlenebiliyorum arkadaşlar. Yani pazar günü, yani ben şimdi programı nasıl çalışacağım planladım ve pazar günü dinlenme, dinlenme, e, gü-, gü-, günü adadım kendime. Arkadaşlar yani ondan dolayı işte bu, bu yirmi iki Ocak'tan itibaren arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi videolar gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar böyle o şey, o şey programa uyup böyle so-, sorularımı düzgün çözersem arkadaşlar videolar belki gelebilir arkadaşlar. Belki gelebilir arkadaşlar. Programa düzgün bir şekilde uymaya çalışacağım. Videolar belki gelebilir. Gelmez, gelmezse de arkadaşlar ne diyeyim yani. Birazcık, birazcık kanalı bırakmış olurum. Çünkü, çünkü, çünkü her gün, her gün video atıyorum arkadaşlar. Zaten fark etmişsinizdir. Bir gün geçiyor hemen video. Bir gün geçiyor hemen video. Birazcık da kanala ara vermiş olurum arkadaşlar. Böyle böyle. Eğer ki böyle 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 programdan dolayı yoğun yoğun olursam. Yani arkadaşlar aslında aklıma başka konu gelmedi. Bu şeyi iki konu üzerinden konuşmak istedim arkadaşlar siz, sizlere. Yani arkadaşlar aklıma başka başka konu gelmedi. Şu an şu an gündemimde olan bu şey konular var yani.
Gündemde olan bu konular vardı arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu konuları konuşmak istedim. Yani sadece bu iki konuyu konuşmak istedim. Bu iki konu da çok kapsamlıydı gerçekten. Minecraft Roblox'u bıraktıktan sonra neler yaptığımı, bir de Discord diyeyim arkadaşlar. Bu üçünü bıraktım arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar ama dediğim gibi Discord Discord'da böyle bir e, otuz saniyeliğine giriyorum. YouTube videolarımı paylaşmak için Discord sunucuma. Ve arkadaşlar iletişim linkimi lütfen kullanın yani ya. O kadar ben emek veriyorum. Kimse iletişim linkimi kullanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hazır sadece bu şey iki şey konudan bahsetmişken gelin size iletişim linkime nasıl ulaşabileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Hiç de zor değil yani. Evet arkadaşlar, şu anda kanalımın ana kısmındayım arkadaşlar ve iletişim linkime nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakın girdiğiniz gibi burada bir link var arkadaşlar. Bakın şu an mouse'um gözüküyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal gözüküyor. Burada bir link var arkadaşlar. Buna tıklamanız gerekiyor alt tarafı. Buna tıkladığınızda size yeni bir size yeni bir linki atacak. Aha. Evet, şu an beni yeni bir sekmeye attı ama size atmadı büyük ihtimal. Burası sizin için. Açayım sekmeyi. O linki tıkladığınız anda size böyle bir sekme atacak. Bakın burada tüm hesaplarım var. Bakın arkadaşlar burada burada Instagram hesabım var. Burada Discord sunucum var. Yani arkadaşlar bunlara katılın ya. Gerçekten. Mesela arkadaşlar e, ne var başka? Başka başka başka. Burada da Facebook hesabım var. Arkadaşlar bunlara katılın, gözünü seveyim ya. O kadar emek veriyorum, o kadar yapmayın etmeyin yani. Veya arkadaşlar herhangi bir YouTube videomun videomun işte arkadaşlar herhangi bir YouTube videoma tıklayın mesela. Hemen tıkladım şöyle. Hadi yüklen. Hadi çabuk yüklen. Hadi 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 hadi. Hadi. Herhangi bir YouTube videoma tıklayın mesela. YouTube videomu izliyorsunuz diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar açıklamaya ben tüm bilgileri koyuyorum yani gördüğünüz gibi. Aha. Arkadaşlar bakın burada iletişim linkimiz yazan diye bir bölüm var. İki noktanın yanında da böyle yine aynı link var. Arkadaşlar bunu böyle H T T P S'ye kadar kopyalıyorsunuz. K T R'den başlayıp. Arkadaşlar ister C T R L C ile isterseniz de şu kopyala butonu ile kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bir bilmiyorum gözüktü mü? Yani biraz video programı değişikti. Kopyala butonu gözüktü mü bilmiyorum ama siz C T R L, C T R L, C T R L ile C'ye aynı anda basıp bunu kopyalıyorsunuz. Sonra büyük ihtimal üst kısım sizde gözükmüyor ama üst kısma C T R L V ile yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle iletişim linkime ulaşabilirsiniz. Yani aslında zor bir şey değil ya. Ger- gerçekten. Ar- arkadaşlar bir de videoyu bitir <clears throat> arkadaşlar bir de videoyu bitirmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Katılım zorunlu değil arkadaşlar. İletişim linkimi kullanıp da böyle Discord sunucuma katılmak falan zorunlu değil ama ben katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok şey emek veriyorum gerçekten. Discord sunucumun içine bir, bir girseniz yaptığım emekleri görürsünüz yani arkadaşlar.
Yani ben bu kadar diyeyim. Her neyse. Katılıp katılmamak size, size düşmüş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bana nasıl ulaşabileceğinizi bilmiyorsunuz diye anlattım. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir podcast videosu olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.